Evet figürcüler, değerli kanal takipçisi kardeşlerimiz, güzel arkadaşlarımız, nasılsınız? Harika, muhteşem, sıcağı sıcağına, buharı tüten müthiş bir figürün elime geçtiğini kutusuyla, orijinal McFarlane kokartıyla Amerika'dan Big Bad Toy Store, çok bilinen bir şirket olan figür şirketinden elime ulaştığını söylemek için size bu kısa videoyu çekmek istedim. Harika, yeni ve tabii ki muhteşem bir DC Multiverse Superman figürü. Bu figür çok sınırlı üretilmiş arkadaşlar. Şu an kutusunu açtım. Çok taze bir şekilde sizlere sunuyorum. Her şeyiyle vesaire şu an elimde. Yani böyle bir Superman'i çok çok kolay bulamazsınız. White Black, Black White Edition olarak biliniyor. Superman'in sanıyorum kötü hali. Big Bad Toy Store 2023 Exclusive sadece 3000 tane dünyada ürettiğini ifade ediyor. Ve bu Superman'i Gold Label etiketiyle harika bir şekilde 2023'te üretip McFarlane Toys'la beraber Big Bad Toy Store satışa çıkardığı anı aldım. En yakın zamanda sizlere sunacağım. Bizde kalın.